Merhaba sevgili balıklar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Mutlu, sağlıklı, huzurlu, güzel, bolluk, bereketli, bol kazançlı bir gün geçirmenizi diliyorum. Ve arkadaşlar şunu belirteyim, yorumlarda yazıyorsunuz. Neden her gün balık çekiyorsunuz? Günlük olarak diğer burçları sırasıyla yazmıyorsunuz falan gibi yorumlar geldi dün bana. Ben size bunu belirtmiştim. Duymayanlarınız ya da unutanlarınız var. Bir daha belirteyim. Bakıyorum bugün hangi burç önde beğeni alıyorsa onu çekiyorum. Çünkü ben de emek veriyorum arkadaşlar. Bakıyorum bazen çekiyorum, o burç beğeni almıyor. Onu çekmiyorum. Çok arada nadir çekiyorum. Yoğunluk beğeni alan burçlara. Diğer az alan burçlara sizin burcunuz değilse bile eşinizin, kardeşinizin, annenizin, çocuğunuzun burcunu da izleyin. Diğer burçlarda ön plana çıksın. Onları da çekeyim arkadaşlar. Balık burcunu da bu yüzden çekiyorum. Balık burçlarına da çok teşekkür ediyorum. Emeklerimin karşılığını alıyorum dostlarım. Ayrıca buradan kendilerine yeniden çok teşekkür ediyorum balık burçlarına. Diğer burçları da izleyin. Onlara da çekeyim dostlarım. Evet. Bunları da ara sıra çekiyorum. Bunu da belirtmiş olduk arkadaşlar. Evet, fincanımızı açalım bakalım. Neler söyleyecek, neler fısıldayacak bugün balıklara. Evet, yine yurt dışı bağlantılı bakın. Ama üzgün bir yüz var. Bir engeller çıkmış. Biraz gitmeniz ertelenmiş dostlarım. Sanki bir sesinizi duyuracak mısınız? Bir iş teklifi. Ama sonradan bu açılıyor. Biraz zamanı var arkadaşlar. 1-2 ay gibi. Ama siz bu beklemeyi çok görüyorsunuz. Biraz sabırsızsınız. Acele etmeyin. Sonrası çok önü açık, aydınlık. Bu iş anlaşması olabilir. İş, aşk olabilir başka. Ama çok önü aydınlık, ferah görünüyor arkadaşlar. Biraz bekleyin, sabırlı olun diyor açılımımız. Evet. Bakalım balıklar için. Bakın evinizin içinde görüyor musunuz? 2-3 türlü, hatta bunu yorumlamak istiyorum. Öncelikle bir aşk üçgeni görünüyor. Bir diğer kişi var eşinizin hayatında ve bunu bu dönemde öğreneceksiniz ve ayrılacaksınız arkadaşlar. Dönüp arkasında gidiyor. Bu kişi, hararetli tartışmalar var. Bakın iki kişi ve arkada bekleyen bir kişi var. Arkada bekleyen kişi sen benimle birlikte olmalısın. Senin nikahın bende olmalı. Ve bu dönemde böyle dolduruyor sizi. Siz de bu dönemde eşinize ya da partnerinize açılıyorsunuz ve ayrılıyorsunuz arkadaşlar. Hararetli bir tartışmanın ardından adınızda soyadınızda ise A, I ve L harfleri çıktı dostlarım. Hakkınızda hayırlısı, bilginiz olsun. Ve ikinci bir anlamda yorumlamak istiyorum. Genel kolektif açılım biliyorsunuz, özel açılım değil. Kendinize uyanları alın lütfen. Bakın evinizin içine bir kişi işlem büyü yaptırmış gibi görünüyor. Uzun zamandır böyle bir şey çıkmamıştı ama çıktı. Bu evinizin içine girip çıkan bir kişi orta boylarda, minyon tipli, buğday tenli, adında soyadında ise şöyle diyeyim K, E, I, Ve E harfi çıktı arkadaşlar. Bir de M harfi. Bunlar 2-3 kişi gitmişler bir hocaya gidip 2-3 hafta önce gibi yeni evinizin içine girip böyle kapı kısmında ya da duvar kısmında, koridor giriş kısmında bir yağ, bir su gibi bir şey sürebilirler. Dikkatli, temkinli olun dostlarım. Maddi manevi sizi kıskandıkları için yapmışlar. Sanki kan bağınız olan bir kişiler. Özellikle maddiyatınız tıkansın. Bakın hasta bile yatabilirsiniz. Allah korusun Rabbim. Maddi manevi sizi kıskandıkları için nasip kısmetlerinizi bağlatmışlar. Bu etkileri yaşayabilirsiniz. Önleminizi alın dostlarım. Evet, bazı da sorular soruyorsunuz şu an. Neden benim işlerim bozuldu gibisinden önleminizi alın arkadaşlar. Bir kısır döngü girebilirsiniz. Yine arkadaşlar bugün biraz sıkıcı şeyler çıkmış. Bir kaosun ortasında bakın kendinizi bulabilirsiniz. Bu insanları deneyip maddi manevi çok çıkarcıymışlar. Soframa doyan kalktı düşman oldu. Elimi verdim, kolumu kaptırdım. Arkamı döndüm, bıçakladılar mecazi anlamda. Ne kadar nankörlük varsa yaptılar dediğiniz insanlar bakın size çok boyundan büyük laf konuşmuşlar. Çok zorunuza gitmiş ve arkanızı dönüp gidiyorsunuz. Bu insanları elekten eliyorsunuz arkadaşlar. Hayatınızdan seviyorsunuz ama üzülüyorsunuz. Bu insanlara hiç yakıştıramadım. Nasıl bunları bana yaptılar deyip eliyorsunuz dostlarım. Bir yakınınız da ağır hasta görünüyor. Hatta vefat haberi de alabilirsiniz dostlarım. Şurada boş bir balon çıkmış. Bir dileğiniz uçan balon gibi, hani dilek balonu. Evet, bulabildim arkadaşlar. Sabah sabah uyanamadım sanırım. Dilek balonu uçuyor. Bu dönemde bir dileğiniz kabul oluyor arkadaşlar. Rabbim tüm dua dileklerinizi kabul etsin inşallah. Amin. Siz de yorumlara amin yazın. Şifanızı alın arkadaşlar. Ve bu bir kalem, bir iş anlaşması olabilir. Bir terfi olabilir. Bir işle ilgili arkadaşlar. Ya da yatırım için sanki bir tane arsa, bir toprak alıyorsunuz. Ya da bu atalarınızdan mı kaldı çözülüyor bir hisseli yer. Genel kolektif açılım, özel açılım değil, bilginiz olsun. Ama sonuç aydınlık ve güzel. Yani ayıklıyorsunuz ve çok güzel yani arkadaşlar. Yani sorunu varsa çözüyorsunuz, ayıklıyorsunuz derken aydınlık yani. Şurada bir mahkeme var arkadaşlar. Sizin lehinize sonuçlanıyor. Bunun sonucunda da 23'ü gibi ayın 27'si gibi o tarihler vermiş. Sanki hakim son söz söylüyor. Kalemin kırıldığı yer denir ya, tokmağı vuruyor. Evet diyor, yani tamam bu artık ilahi adalet tecelli etti diyorsunuz. Yani bu mahkeme lehinize sonuçlanıyor, bilginiz olsun, kazanıyorsunuz. Çok yorulmuşsunuz, çok bıkmışsınız bu mahkeme her neyse bu sorunlardan arkadaşlar.
Bir tane bakın büyük bir ayak izi çıktı. Artık o kadar bir böyle ruhen yorulmuşsunuz ki bir üzerinizde ağırlık var. Bu dönem bir termal sular olabilir, kar kış tatili olabilir, normal tatil olabilir. Bir tatile gidiyorsunuz arkadaşlar. Bavullarınızı toplamışsınız. Sevdiğiniz kişileri yanınıza almışsınız. Yeter, bir mola. Hayata kısa bir mola <laughs> diyorsunuz dostlarım. Bunu da yapmak gerekiyor arkadaşlar. Ara ara. Bir F harfi çıktı arkadaşlar. Adınızın soyadınızın baş harfi olabilir. İ de var. E harfi çıktı. Bir kişi de önünde eğilmiş, büyüsük tutmuş. Benimle evlenir misin? Karşıdaki bu F harfi de diyor ki ben şu anda hiç beklemiyordum. Çok şaşkın bir yüz çıkmış. Biraz düşünmem lazım. Bu teklif eden kişi de biraz boynunu bükmüş görünüyor arkadaşlar. Evet, bakalım tabakta neler çıktı. Bakın şapkalı bir beyden sizlere bir haber var. Bir telefonla çözemediğiniz bir sorunu çözüyor. Sanki bu bir araba haberi gibi arkadaşlar. Bakın bir siyah araba almaya gideceksiniz ya da satacaksınız gibi. Bakın hem şapka hem siyah bir araba çıktı dostlarım. Yine kaplumbağa çıktı. Kaplumbağa da evdir. Biraz kaplumbağaya benziyor. Biraz da fareye benziyor. Fok balığı gibi. Yani kısmet, nasip bu dönemde arkadaşlar. Yalnız bu nasiplerin üstünde fare olması biraz nankör, çekemeyen, kıskanan, sizi gözetleyen insanlar var. Dikkat edin, temkinli olun. Para olarak size yalan söyleyip paranızı almak isteyen insanlar çıkmış dostlarım. Bir yara izi çıktı şurada kısımda da. Kapalı ama belirgin bir yara izi. Geçmişten gelen bir duygusal yara iyileşti ama izi kaldı. Bu aşk olabilir, iş olabilir. Bu iz bir zayıflık değil, dayanıklılığınızın ve geçmişin aştığının bir hatırası, bir nişanı arkadaşlar. Şurada da taş atılan bir göl çıktı. Bir daire ve dışa doğru yayılan halkalar var bakın. Söylediğiniz küçük bir söz ve yaptığınız küçük bir hareket öngöremediğiniz bir dizi olayı tetikleyecek arkadaşlar. Dikkatli olun, temkinli olun. Konuştuklarınıza dikkat edin bu dönemde. Şurada bir tane de yarım bir köprü çıktı. Bakın yarım kalmış. Karşısında bir insan var. Bir nehir kenarından çıkıp ortada kalan bir köprü bu. Bir ilişki anlamı ise şu. Bir ilişki veya projede karşı tarafın da adım atması gereken bir yerde bekliyorsunuz dostlarım. Evet arkadaşlar, kanalıma gelip beni izleyip dinlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Ayrıca bana çok destek verdiğiniz ve her gün birinci olduğunuz için beğeni ve yorumlarınızla çok teşekkür ediyorum sizlere.
Abone olmadıysanız lütfen abone olun arkadaşlar. Ben de emeklerim karşılığını görmek istiyorum. Abonelerime niyet ediyorum. Bilginiz olsun, yararlanamazsınız. Katıl ve süper teşekkür butonuna basarak da bana destek olabilirsiniz. Olanlara da çok teşekkür ediyorum. Türkiye'nin hangi illerinden, dünyanın hangi ülkelerinden izliyorsunuz? Bunları yazın. Neler yaşıyorsunuz? Bunları da yazın. Hepsini okuyorum. Elimden geldiğince vakit buldukça mesajla cevap yazıyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.